Değerli Tokat T V izleyenler, Tokat T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Seçimin nabzını tutmaya sizler için devam ediyoruz. Bugün çok değerli bir konuğumuzun yanındayız. Tokat İl Başkanımız Sayın Hakan Karagöllü'yü makamında ziyaret ettik. Sayın Başkanım, yayınımıza hoş geldiniz. Merhabalar öncelikle.
Merhabalar, hoş geldiniz sizler de. Ee, bu vesileyle hem e, Tokat T V'ye hem de memleketim Tokat Yayın Haber e, Ajansı'na e, sevgili Tokatlı hemşerilerimizle bir araya getirmeye vesile olduğunuz için e, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız başkanım?
E, malumunuz seçim atmosferi artık başladı ve seçim startını vermiş bulunmaktayız. Birbirinden kıymetli beş tane milletvekili adayımız da. E, ondan önce ilk önce teşekkür etmem gereken aslında birbirinden kıymetli on sekiz tane e, milletvekili aday adayımıza e, ve akabinden de ilk beşi oluşturan beş milletvekili adayımıza e, partimize, ülkemize ve şehrimize hayırlı olsun e, dileklerimle e, seçim startına e, yarın itibariyle başlıyoruz.
Evet. Peki başkanım, yarın itibariyle başladık diyorsunuz. Seçim standı verdik, yarın itibariyle başlıyoruz diyorsunuz. Neler yapacaksınız? E, projeleriniz seçimde e, şey olarak neler düşünüyorsunuz Tokat hakkında?
Evet. Şimdi ilk önce e, istersen yarınki organizasyonumuzdan biz e, çok kısa bahsetmek isterim.
Evet.
E, yarın inşallah e, birbirinden kıymetli beş milletvekili adaylarım, adayımızı e, Erbaa girişinde e, karşılamak suretiyle Erbaa ilçemizde bir e, büyük konvoyumuz, e, akabinde Niksar ilçemizde konvoyumuz. Aynı konvoyu toplanarak Tokat merkeze geleceğiz. Tokat merkezde de e, hem seçim araçlarımızla hem de e, parti üyelerimizle beraber e, Şehrazat Restoran'da e, büyük e, birlik beraberlik iftar buluşması e, gerçekleştireceğiz. Milletvekili adaylarımız ve parti üyelerimizi bir araya getireceğiz. E, Pazar günü e, Ankara'da genel merkezimizin almış olduğu bir toplantı kararı var. Genel merkezimizde bir tüm Türkiye aday tanıtım e, toplantımız e, yapılacak. Pazartesi günü itibariyle de bütün adaylarımızla beraber e, aktif sahada e, İYİ Parti'nin e, ve Millet İttifakı'nın projelerini e, vatandaşlarımızla paylaşacağız. Malumunuz daha önceden e, önceki dönemlerde dört ay gibi, dört buçuk ay gibi uzun bir seçim dönemi olurdu. E, şimdi altmış altı günde seçim kararı alınması hasebiyle e, milletvekili adaylarımız belli oldu.
Evet.
E, seçime de otuz gün kalmış. E, takribi sahaya inme süreci tabii ki milletvekili adaylarımızın hazırlıkları, kampanya başlatmak için kampanya hazırlıkları derken e, Son yirmi sekiz güne e, anca e, yetişebiliyoruz. E, bir aktif seçim propaganda dönemi olacak. Ama tabii ki biz yaklaşık üç yıldır ilçe başkanlarımızla e, ve il yönetim kurulu üyelerimizle ilimizin çeşitli bölgelerinde vatandaşlarımıza zaten parti politikalarımızı anlatmakla e, meşguldük. E, bu bağlamda da İYİ Parti e, hem şahsımın Merkez İlçe Başkanlığı döneminde e, hem e, kongrelerden sonra Arif Başkan'ın, Arif Erbey'in e, Merkez İlçe Başkanlığı döneminde de çok aktif e, bir şekilde köy ziyaretleri, kahve buluşmaları e, yapmak suretiyle de vatandaşla iç içe hasbihal e, ederek bir e, dönem geçirdik. Yaklaşık beş yıldır zaten İYİ Parti hep sahadaydı. Biz e, saha politikası yaptık şimdiye kadar. E, artık e, ne olduğunu, politikalarını vatandaş tarafından bilinen bir parti olduğumuz için e, bu yirmi sekiz günlük süreci de e, aslında partililerimizle e, bir e, ön buluşma şeklinde geçirmeyi e, ve onlara e, adaylarımızı e, tanıtmayla geçireceğiz.
Peki başkanım, e, daima esnafın içinde esnafla hasbihal oluyoruz dediniz.
Evet.
Köy köy belde belde geziyoruz. Dertlerini dinliyoruz dediniz. Peki sizin gözlemlemek, gözlemlediğiniz kadarıyla vatandaşlarımızın ne gibi sorunları var?
Evet.
Nelerden şikayetçiler ve siz İYİ Parti olarak, aday adaylarımız olarak, Hakan Karagöllü olarak siz e, ne gibi projeleriniz var?
Evet.
Bunlara ne gibi çare bulacaksınız? Halkımız neden İYİ Parti'yi tercih etsin?
Şimdi e, her şeyden önce vatandaş son yirmi iki yıllık, e, bu yirmi iki yıllık hükümet döneminde vatandaşın bir kere e, bizim bölgemiz biliyorsunuz ki e, tarım ve hayvancılıkla e, iştigal eden bir bölge. E, bu bölgede şu anda e, çiftçiyle konuştuğumuz zaman çiftçi girdi maliyetlerinin aşırı yüksek olmasından dertli, dertli. E, mahsulünün de tarlada para etmemesinden dertli. E, şimdi bakıyorsunuz çiftçi üretirken mazotu yüksek fiyatlardan alıyor, tarlasını sürüyor. Gübreyi yüksek fiyatlardan alıyor, tarlasını sürüyor. E, mahsulü tarlada e, elli kuruş, pazarda beş lira. Şimdi haliyle e, çiftçi dertli. E, öbür taraftan sanayiciyle görüşüyorsunuz, e, sanayici dertli. Ekonomik e, anlamda e, bugün asgari ücretin sekiz bin lira olduğu, ev kiralarının e, dört bin liranın altında olmadığı, emekli maaşlarının e, asgari ücretin e, kısmen altında kaldığı e, bir dönemdeyiz. E, ekonomik krizle mücadele eden bir e, vatandaş. Bunun üstüne e, deprem yaşadık. Türkiye çok büyük bir depremle yüz yüze geldi. Biz parti teşkilatları olarak da sürekli deprem bölgesindeydik. Ben yaklaşık yirmi gün boyunca da Hatay, Maraş ve e, Elbistan bölgelerinde e, aktif teşkilatlarımızla beraber depremzede vatandaşlarımızın yaralarını sarmaya çalıştık. E, haliyle bu da ister istemez ekonominin ve vatandaşımızın üstüne bir külfet getirdi.
Bunu e, daha öncesinde bir pandemi dönemi yaşadık. Pandemi döneminde e, ben bir esnaf olarak en büyük esnafın ağzıyla konuşurum. E, esnafımız e, mesela kafe, lokanta, restoran işletmecileri, kuaförlerimiz, güzellik salonları, spor salonları e, gibi işletmeler yaklaşık on sekiz ay, on dokuz ay işletmelerini kapattılar. Ne için? Toplum sağlığı için, toplum huzuru için ve bu e, hastalığın yayılmaması için. Ama on sekiz boy-, on sekiz ay boyunca işletmesini kapatan bir, e, işletme sahibi esnaf, e, hem, e, alışılagelmiş borçları, üstüne kira borçları, üstüne S G K ve vergi borçları gibi, e, şeylerle yüz yüze geldi. Şimdi diyeceksiniz ki, e, pandeminin üstünden zaman geçti. on sekiz aylık bir, e, kapanışın bedeli çok ciddi, e, bir bedel.
Yaklaşık.
Ben mesela bu on sekiz aylık dönemde Bağkur prim borcunu yatıramadığı için eşini, çoluğunu, çocuğunu hastaneye götüremeyen esnaf arkadaşlarımızla, e, görüşüyorum. O arkadaşlarımız diyor ki pandemi döneminde kiramı ödeyemedim, işletmemi tamamen kapatmak zorunda kaldım. E, çünkü dükkan sahibi çıktı. Pandemi döneminde Bağkur'umu ödeyemedim, çocuğumu doktora götüremiyorum, kronik hasta eşimi hastaneye götüremiyorum. Peki Suriyeliler.
Hı hı.
Biz bu memleket için bedel ödemişiz, askerlik yapmışız, istihdam yaratmışız, personel çalıştırmışız, işsizliğin önüne geçmek için mücadele etmişiz ve hayatın, e, akışında aktif rol al-, alarak, e, devletimize üretken insanlar olmuşuz.
Hı hı.
Karşılığında eşlerimizi, e, muayeneye götüremiyoruz, çoluğ, çoluğumuzu çocuğumuzu muayeneye götüremiyoruz. Peki Suriyeliler? Bu memlekette Suriyeliler bütün hastanelerden özgürce faydalanabiliyor, eczanelerden ilaçlarını alabiliyor ve bu be-, e, vatan içinde hiçbir be-, bedel ödemediklerini hepimiz biliyoruz. Şimdi, e, vatandaş bunlardan dertli ve şikayetçi. Artık sıkılmışlar. Gençlere baktığımız zaman gençler, e, liyakatsız atamalardan sıkılmışlar.
İşsizlik.
Sürekli önlerine gelen, e, torpil, sürekli önlerine gelen işte mülakatlar ve geleceğe güvenle bakamama kaygısı yaşıyorlar. Mesela bizim, e, iki gün önce bir kafe ziyaretinde, kafelerde gençlerle bir araya geldik. Bizim bir de genç bir milletvekili adayımız var. Hatta şöyle söyleyeyim, Tokat milletvekili adayları içerisinde partimizin, e, yaş oranı diğer partilerin çok altında.
Hı hı.
Genç milletvekillerimiz var bizim. E, enerjimiz var, gençliğimiz var diyoruz. Şimdi bu arkadaşlarımız kafelerde ziyaretleri yaparken genç bir arkadaşıma dedim ki hangi partiye oy vereceksin? Kararsız olduğunu ifade etti. Ben kendisini, e, biraz sorgulamaya davet ettim. Mesela dedim ki hayalindeki evi alman ortalama ne kadar paraya ihtiyacın var?
Hı hı.
üç milyon gibi bir rakama ihtiyacım vardı. Peki hayalindeki arabayı almak için mütevazi bir arkadaşımızdı. bir buçuk iki milyon da ona ihtiyacım var dedi. Peki çalışarak bu parayı kaç ayda biriktirebilirsin?
Evet.
Biriktiremem. Biriktiremezsen o zaman seni bu düzene mahkum eden insanlara oy mu vereceksin dediğim zaman, başkanım zaten mevcut hükümete oy vermeyeceğim ama nereye oy vereceğim konusunda kararsızım dedi.
Ya da görüşünü açık açık belirtemiyor mu acaba başkanım?
Yani bence, bence e, bu da var tabii ki. İnsanlar içerisinde görüşünü açık e, ifade edemeyen insanlar da var. E, ama sohbetin ilerleyen dönemlerinde e, tabii ki bu arkadaşımız da İYİ Parti'ye canı gönülden oy vereceğini ifade etti. E, ve e, birçok arkadaşımız gibi İYİ Parti'nin hızla yükselişine orada da şahit, e, şahitlik etmiş bulunmaktayız.
Peki başkanım, e, Yüksek Seçim Kurulu Y S K, Y S K'ya sunuldu genel merkez aday listelerine açıklandı.
Evet. Evet.
Genel merkezi, e, genel merkez işçiler sonrasında Y S K'ya liste gitti.
Evet.
Adaylar açıklandı. Bu aday isimleri konusunda, liste konusunda neler düşünüyorsunuz?
Evet.
Bunlar için neler söyleyebilirsiniz?
Sadece İYİ Parti adına mı, tüm listeler anlamında mı?
Tüm listeler adına Tokat'ta veya genelde kısaca görüşlerinizi alabilir miyiz listeler hakkında?
Evet. Şimdi e, şöyle e, siyasi partilerde biliyorsunuz ki e, temayül e, uygulaması e, dönem dönem uygulanır, dönem dönem uygulanmaz.
Hı hı.
E, bildiğim kadarıyla şu e, Tokat'ta e, aday belirlerken temayül e, uygulamasını yapan sadece Adalet ve Kalkınma Partisi bir temayül uygulaması yaptı. Ama e, onlar da e, bildiğim kadarıyla sandıklar burada açılmıyor, genel merkeze gidiyor. Kimin kaç oy aldığını kimse bilmiyor.
Evet.
E, bu tamamen merkez yoklaması, e, il içerisinde yapılan e, anketler, partilerin e, genel anlamda yapmış olduğu kamuoyu araştırmalarıyla karar vermiş olduğu listelerdir. E, biz mesela bu anlamda İYİ Parti'nin yapmış olduğu listeyi değerlendirmek gerekirse bölgesel dağılımlara dikkat edilmiş. E, mesela Erbaa ilinde e, hiçbir e, parti aday göstermezken Erbaa'da biz Erbaa ilçemizde ikinci sırada bir Erbaa hemşerimizi e, listemizde görüyoruz. Bunun dışında e, bizde bir kadın kontenjanı e, mutlaka vardır. Tokat'ta beş milletvekili adayımızdan bir tanesi bayan ki bu sadece Milliyetçi Hareket Partisi'nde bir bayan milletvekili var. Bir de İYİ Parti'de bir bayan milletvekilimiz var.
Evet.
Onun dışında bir tane genç milletvekili adayımız var. E, gençlerin e, sözcüsü olacak, gençlerin gözüyle bakacak ve onları e, çok daha iyi an, e, anlayabilecek bir arkadaşımız. E, ve e, uzun yıllardır da partimizin e, İçerisinde partimizin kurucu üyesi olan, partimizin kurucu üyesi olan, Kurucular Kurulu üyesi olan, Genel Merkez Kurucular Kurulu üyeliğini yapmış bir e, Fatih Demirkol e, var. Fatih Demirkol da birinci sıra milletvekili adayımız. Hem genel başkan e, danışmanımız hem de partimizin e, Kurucular Kurulu üyesi. E, kendisi de e, uzun yıllardır halkın içinde e, olan, e, birçok alanda ticareti Tokat'ta, evi Tokat'ta, kendisi Tokat'ta büyümüş. Tokat'ın her kaldırımını, her e, sokağını, her problemini bilen bir e, siyasetçi. Genç, dinamik, aktif bir siyasetçi olarak. Onun için ben e, sahadan almış olduğum duyumlarda e, mesela Adalet ve Kalkınma Partisi'nin listesinin yıpranmış bir liste olduğu e, yönünde bir söylem e, söz konusu. Kaldı ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin listesine baktığımız zaman da Sayın Yücel Bulut'un, e, Sayın Yücel Bulut'un e, milletvekilliği dönemi e, çok konuşulur. Onun için biz e, listemizden gayet memnunuz. E, İnşallah da başarıya e, ulaşacağımız aşikar.
Çok teşekkür ederim başkanım. Son olarak eklemek istedikleriniz var mı başkanım?
Ben çok teşekkür ederim. Son olarak ben buradan e, özellikle e, on beşinde yarın e, yapacağımız büyük konvoyumuza tüm vatandaşlarımızı davet etmek istiyorum.
Evet.
E, Hakan Başkanım, Tokat'ta e, toplanma e, akşam saat on altı mı?
on altı otuz on beş, on altı otuz on yedi arasında Tokat merkeze ulaşmış oluyoruz.
on altı otuz e, dönüşte TOKİ kavşağındayız ama sabah buradan hareketimiz de on birde e, Erbaa'ya e, yolculuğumuz var.
Evet. Evet. on bir çıkış.
Erbaa'da e, vekil adaylarımızı karşılayarak e, Tokat merkeze geleceğiz. E, Tokat merkezde de bir e, birlik beraberlik e, iftar yemeğimiz var. E, ben tüm gönül verilmişlerimizi e, özellikle davet etmek istiyorum buraya. Ve önümüzdeki bayramında e, memleketimize e, birlik, beraberlik ve sağduyu getirmesini temenni ediyorum. Büyüklerimizin ellerinden öpüyorum. İnşallah bu bayram e, bayram sofrasını gerçekten tüm Türkiye'de kuracağız ve tüm Türkiye'ye huzur, barış ve e, sağduyuyu getireceğiz.
Çok teşekkürler başkanım.
Bu seçimler de buna vesile olacak inşallah. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenlerimiz, bir programımızın daha sonuna geldik. Sayın Tokat İl Başkanımız Hakan, İYİ Parti İl Başkanımız Hakan Karagöllü Bey'in bizleri ziyaret, ziyaretimizle şereflendirdiğimiz Hakan Karagöllü Bey'in teşekkür ediyoruz verdiği değerli bilgilerden dolayı.